Karabağ'da sürekli Rus engelleriyle karşılaşan Azerbaycan, yaptığı uyarılarının ardından ve son Gafan-Gorus karayolunu kapatmasıyla Rusya'yı Ermenistan'a karşı adım atmaya zorladı. Gafan-Gorus karayolunu kapatarak Ermenistan'ın ihlalleri karşısında ne kadar ciddi olduğunu Rusya'ya gösteren Azerbaycan'ın yolun açılması için yapılan görüşmelerde diğer taleplerini de kabul ettirdiği kaydedildi. Azerbaycan medyası Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan arasında geç saatlerde yapılan telefon görüşmesini değerlendirdi. Gorus-Gafan yolunun açılmasının ardından Rusya Devlet Başkanı Putin Ermenistan Başbakanına yaptığı çağrının olası bir versiyonu akla getirdiği kaydedilen haberde, Bakü'nün Rusya'nın arabuluculuğunda 2 gün süren görüşmelerdeki talepleri bilinenden daha fazla. Görüşmelerin iki sonucu olduğuna dair haberler var. Azerbaycan bir yol kontrol noktası kuruyor, Ermenistan, yolun 21 kilometresinin yanı sıra Çayzami ve Eyvazlı köylerini de Azerbaycan toprağı olarak tanıyor. İlk sonuç sadece Bakü'yü değil, Moskova'yı da memnun ediyor, çünkü sorun özellikle Rusların arabuluculuğuyla çözüldü. Putin'in gece yarısı Paşinyan'ı bir kontrol noktası için araması inandırıcı değil. Görünüşe göre Bakü, 2 günlük görüşmelerde ön sonuçlara ulaşmanın yanı sıra diğer taleplerle ilgili sözler aldıktan sonra ablukayı kaldırdı. Sınırların belirlenmesi ve sınırlarının çizilmesi sürecini hızlandırmak, üçlü anlaşmaların tüm maddelerinin uygulanmasının hızlandırılması. Bu, Zangazur koridoru üzerindeki çalışmaların başlatılmasının yanı sıra Bakü'nün son günlerde ısrar ettiği Karabağ'dan Ermeni birliklerinin geri çekilmesini de içeriyor. Putin-Paşinyan teması bununla ilgili olabilir ve Moskova'nın son günlerde Bakü'den aldığı sinyallerden endişe duyduğunu söyleyebiliriz. Başkanlık düzeyinde Rus barış güçlerine karşı açık protesto, Aliyev, daha önce olduğu gibi, Rusya'yı Azerbaycan'ın ortağı değil komşusu olarak nitelendirdi. Laçın koridoru boyunca görsel kontrolün güçlendirilmesi, Karabağ'daki terörle mücadele operasyonuyla ilgili mesajlar gönderme, Savunma Bakanlığı, yasa dışı Ermeni karakollarının yönlerine dikkat çekti ve son olarak, Gafan-Gorus yolunun kapatılması. Bakü, Rusya'ya atılabileceği adımları pratikte göstermiştir. Moskova, Bakü'nün isteklerine yanıt olarak süreci hızlandırmazsa, durumun kontrolden çıkarak hem Rusya'nın arabuluculuk misyonunu tehlikeye atabileceğini hem de Azerbaycan'ı ondan uzaklaştırabileceğini anlıyor. Putin'in Paşinyan'dan sonra Aliyev ile görüşmesi bekleniyor ve eğer öyleyse, tüm yollar Moskova'ya çıkıyor. Rusya'da üçlü bir toplantı muhtemel, böyle bir masanın kurulması ihtiyacını artıran süreçlerin hem Karabağ'da hem de sınırda gerçekleşmesi mümkün denildi.
Azerbaycan, Rusya ve İran'ın Ermenistan'a karşı takındığı tavra karşı memnuniyetsizliğini açıkça dile getirerek uyarıda bulunurken, Ermenistan'ı da yapılan anlaşmaya uymaya çağırdı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, 2 hafta önce Azerbaycan'ın İran araçlarının Karabağ bölgesine yasa dışı seyahatinden dolayı Tahran'a duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdiği ve Dışişleri Bakanlığı'na davet edilen İran Büyükelçisi'ne bir nota verildiği hatırlatıldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın, nota, yakın zamanda dost İran İslam Cumhuriyeti'ne ait çeşitli araçların Bakü'nün izni olmadan Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine girmesinden duyduğumuz memnuniyetsizliği ifade etmektedir dediği aktarılan haberde, Azerbaycan Milletvekili Rasim Musabayov'un görüşlerine yer verildi. Musabayov, Azerbaycan'ın memnuniyetsizliğini Ermenistan, Rusya ve İran'a ilettiğini belirterek, Azerbaycan'ı endişelendiren şeyin, İran tırlarının Azerbaycan'ın izni olmadan çeşitli amaçlarla mal taşıması olduğunu, Ermeni ve Rus sınır muhafızlarının onlara imkanlar oluşturduğunu söyledi. Ermenistan'ın da Laçın koridoru üzerinden askerlerini Karabağ'a götürdüğünü belirten milletvekili, Ağustos ortasındaki 2. Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden bu yana ilk kez Bakü, Karabağ'daki Rus barış güçlerinin topraklarında Ermeni kuvvetlerinin varlığından memnuniyetsizliğini dile getirdi dedi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın Rusya'nın bölgede Ermeni kuvvetlerinin konuşlandırılmasına son vermesi gerektiğini söylediğini aktaran milletvekili, Gafan-Gorus yolunun kapatılması, Azerbaycan'ın İran ve Rusya'dan memnuniyetsizliğini dile getirmesinin ardından geldi. Üçüne de endişeler iletildi, ancak karşılanmadı. Böylece Azerbaycan bir daha geçmeyeceğini gösterdi. Azerbaycan'ın özel talepleri, son olay, sınır muhafızlarına yapılan saldırının soruşturulması ve diğer Azerbaycan taleplerinin değerlendirilmesi gerektiğidir diye konuştu. Azerbaycan'ın bir diğer protestosunun da Ermenistan'ın Nahçıvan'a karayolu yapımını üçlü bildiri hükümlerine aykırı olarak kabul etmeyi reddetmesi olduğunu belirten milletvekili, Ermenistan, Mehri üzerinden bir demiryolu inşa etmeyi kabul ediyor, ancak karayolunu değil. Ermenistan, Dağlık Karabağ ile bağlantı kurmak için Laçın koridorunu kullanıyor, ancak Nahçıvan ile karayolu bağlantısı kurulmasına direniyor. Azerbaycan bunu kabul etmiyor dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Kabil Hüseyinli, Türk ve Azerbaycanlı askerlerin Kabil Havaalanı'nda olmaması durumunda son yapılan saldırıda ölü sayısının daha da çok olacağını kaydetti. Uzman, Türk ve Azerbaycan askerleri, Kabil Havalimanı'nı sonuna kadar koruyarak can kaybını mümkün olduğunca engellemeye çalıştı. Hem Türk hem de Azerbaycan askerlerinin Afganistan'daki barışı koruma görevlerini başarıyla tamamladığını düşünüyorum dedi.
Uzman, Türk ve Azerbaycan barış gücü askerleri Afganistan'da olmasaydı, bu ülkede son günlerde özellikle Kabil Havaalanı'nda öldürülen sivillerin sayısı daha yüksek olurdu. O zaman şu soru ortaya çıkıyor, Kabil Havaalanı'nı sonuna kadar koruyan Türk ve Azerbaycan birlikleri Afganistan'dan ayrılmaya ne oldu da karar verdi? Mesele şu ki, ABD ve NATO birliklerinin Afganistan'dan çekilmesinden sonra Türkiye'nin bölgede kalması Washington'un arzusuydu. ABD, gelecekte Taliban'ın kontrolü ele geçirmesini engellerdi. Özünde, Türk birliklerinin Afganistan'da kalması Ankara'nın çıkarınaydı. Çünkü Ankara'da Taliban'ın Orta Asya'ya sızmasından ya da oradaki diğer radikal İslamcı grupların hücrelerinin uyanmasından endişe duyuyordu. Ankara bile bu konuda Taliban ile görüşmelerini sürdürdü. Ancak Taliban'ın tüm yabancı güçlerin ülkeden çekilmesi talebi, sonuçta hem Türkiye'nin hem de Azerbaycan askerlerini bu ülkeden çıkardı dedi. Ne Azerbaycan ne de Türkiye'nin Taliban'ı Afganistan'ın meşru hükümeti olarak tanımasa da Taliban'ın Afganistan'daki tek güç olduğunu aktaran uzman, öte yandan Bakü ve Ankara ile ilişkiler sıcak. Bu durumda iki ülkenin askerlerini Afganistan'da tutmanın bir anlamı yok diye konuştu.